Bu ses ne lan? Ama çocuk uyandı. Oğlum saat gece 3, bu saatte niye ağlıyorsun ya? Sessize alma tuşu yok mu la bunun? Gel bakalım sen. Pi. Bakalım kutumuzdan ne çıkar? Oha, vay babayın düşmanlarını. Sen gizliden gizliye kebap falan mı yiyorsun lan? Bu sütlü olacak bir şey değil bak. Taşıma ruhsatı var mı la bunun? Tamamdır. Temizlendiğine göre rahat rahat uyursun. Uyursun değil mi? <laughs> Ne olur uyu. Uyuyorsun da uyuyorsun. Lan oğlum çocuk nerede? <laughs> Nasıl? Biz yaptık. Övsene biraz. Övsene oğlum. Çok tatlı, çok güzel falan bir şey de oğlum. Yaptık o kadar la. Bak veriyorum kucağına ama düzgünce tut. Hayır bak öyle değil. Öteki elini aşağı. Hayır bunu yukarı. Yok orası öyle değil. Tamam yeter bu kadar. Bayılsın da bayılsın. Oğlum çok tatlı uyuyor ya. Mışıl mışıl. Nefes alıyor değil mi lan? Bak ne güzel çizgi film. <laughs> Harbi ne güzel çizgi filmmiş la bu. Oğlum niye almıyorsun hala ya? Verdik işte biberon. Kafası nerede lan? Aa, ters tutmuşuz çocuğu. Anne görmeden bir kez daha deneyelim. Ba, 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 ba. <laughs> Şakacı seni. Hadi bakalım hem çöp atalım hem de hava alalım. Büyüyünce sen atacaksın oğlum bunları. Baba oğul gayet güzel aktivite değil mi oğlum? Oğlum.
Şiki şiki baba.
Şiki şiki baba.
Aynı aynı yaba.
Aynı aynı yaba.